Düşünsene, antik Yunan'da yaşıyorsun ve birden çıkıp "Ben tanrılara inanmıyorum" diyorsun. O an gökyüzünden şimşek düşmese bile muhtemelen köy meydanında sana bolca taş düşerdi. Gerçekten de Yunan toplumunda tanrılar hayatın merkezindeydi. Zeus sadece gökyüzünün değil, siyasetin de patronuydu. Athena, savaşta strateji kadar şehrin onurunu da koruyordu. Tapınaklar, festivaller, kurban törenleri. Eğer tanrılara saygı göstermezsen hem halkın gözünde hem de devletin gözünde büyük suç işlemiş sayılıyordun. Hatta bazı kaynaklara göre asebeia, yani tanrılara saygısızlık suçundan mahkemeye çıkarılabiliyordun. Sokrat'ı hatırlıyorsun değil mi? Tanrılara inançsızlıkla suçlanıp mahkemede yargılandı. Sonuç, baldıran zehri içmeye mahkum edildi. Sen de tanrılar yok diye yüksek sesle konuşsaydın, en iyi ihtimalle toplumdan dışlanır, en kötü ihtimalle şehrin en meşhur mahkemesinde ölüm cezasına çarptırılırdın. Yani Netflix'teki kahraman gibi kahkaha atan bir isyancı değil, mezar taşında adı yazan bir örnek vaka olurdun. Peki ya halkın seni taşlamasına rağmen gerçekten gökyüzünden bir şimşek düşseydi? İşte o zaman herkes seni tanrıların lanetlediğine inanırdı. Gerçekle inanç arasındaki sınır çok inceydi. Bir gün deli diye damgalanabilir, ertesi gün kehanet sahibi diye tapınılabilirdin. Şimdi sana soruyorum. Sen antik Yunan'da olsaydın tanrılara meydan okumaya cesaret eder miydin, yoksa Zeus'un şimşeğini riske atmaz mıydın?